Selam. Dünyanın her yerinden en ilginç ve komik anları senin için topladık. Hazırsan hadi başlayalım. Kanka denizden yeni bir ekiple çıktı ama sorun şu ki onları kendi başına çıkarmak neredeyse imkansız.
Dai che ce la fai!
Rahatlıkla söyleyebiliriz ki o tam bir VIP yer kapmış. Bugün öğle yemeği biraz fazla ısrarcı çıktı. SpaceX roket fırlatması tam olarak böyle görünüyor. Etkileyici değil mi? Gerçek bir hayal kırıklığı işte böyle görünür. Özellikle de tarak aparatı reklamında.
Ooh, wait, Angel. Ooh.
Mutasyonlar nedeniyle bazen şempanzeler kel doğabiliyor. Benzediği arkadaşını gönder gitsin. Böyle bir şey yapabildiklerini biliyor muydun? Peki bunu nasıl açıklayacağız?
Tanque.
Onları tam 3 saniye içinde kocaman bir sürpriz bekliyor.
Ahí está mi hija también. Aquí tienen que dar la orden para que pueda pasar bien.
Motosiklet yolculuğundan sonra serinletici bir duş gibisi yoktur. Şiddetli bir deprem bu dalgıçları tam su altındayken yakaladı. Ne kadar korkutucu olduğunu bir düşünsene. Bu adamın ne kadar şanslı olduğuna inanamazsın.
All right.
Arkadaşlarınla eğlenmek için harika bir fikir.
Ready? And I'll send you. All right, go.
Asıl soru şu, kamerayı oraya nasıl yerleştirdiler? Kim demiş yıldırım aynı yere iki kez düşmez diye? Bu yatın değeri 1 milyon dolardı. Kabul etmek gerek, bu gerçekten çok yakındı. Ağır çekimde patlamalar her zaman daha etkileyici görünür. Bali'ye gidersen maymun saldırılarına hazır olmalısın.
Get ready your bananas, just let him go. The fight's over.
Kuşların böyle bir şey yapabildiğini biliyor muydun?
Artık filleri sevimli bulmuyorum. Şu Afrika canavarına bir bak.
The fuck are you doing? Whoa.
Atlantik Okyanusu'nu sadece en cesur denizciler geçebilir. İşte Mısır'ın ünlü piramitlerinin zirvesinden görünen manzara böyle görünüyor. Bugün ninja kaplumbağalar pek keyifli görünmüyor. Satıcı deprem sırasında korkmuş kıza yardım etmeye karar verdi. Böyle kimya derslerini asla kaçırmazdım.
I see you beautiful. That's the nicest. And I'm gonna enjoy it with you. Got it, that's nicest. Wow. You're beautiful, both beautiful.
Hey, Ratatouille, what you do? Oh my god, it's coming up the ladders! Jesus!
Bugünlük bu kadar. Beğeni bırak, kanala abone ol ve yakında tekrar görüşmek üzere.